Hey çocuklar, Eymen Mutfakta, meyve sebze bir tutam neşe. Sevgiyle doldu bizim bu köşe, gülücükler saçarız biz güneşe. İşte Eymen karşınızda.
Merhabalar, bugün Eymen'le meyveli yoğurt denemesi yapacağız. Eymen henüz 2,5 yaşında ve bu video Eymen'in ilk denemesi olacak. Umarız beğenirsiniz. Önce yoğurdumuzu kasemize alalım. Karıştırma işi çok eğlenceli.
Karıştırıyor musun? İyice karıştır.
Mikrofonla başımız belada. Yeniden karıştırmaya devam. Biraz su koyduk. Karıştırıcı düştü Eymen. Eymen Bey, gözünüzü kameralardan ayıramıyorsunuz. Hadi işimize odaklanalım. Yeniden karıştırmaya devam. Biraz daha yoğurt koymak çok iyi fikir. Hey Eymen, sıkıldın mı? Hadi ama çok açız, seni bekliyoruz. Hayır, geri dön. Daha işimiz bitmedi dostum. Döndün demek seni minik yaramaz. Hadi şimdi meyveleri içine koyalım. O meyvelerin adı yaban mersini. Eymen, biliyor musun? Yaban mersini Rize, Trabzon, Bolu, Sakarya, Bursa, Yalova, hatta Erzurum'da ve Kars'ta bile yetişebilen çok güzel bir meyve. Yaban mersini nemli ve serin iklimi sever.
Ah, hepsini birden koymak tabii ki daha mantıklı. Seni akıllı bıdık. Hadi biraz anneye verelim şimdi.
Hadi biraz daha koy.
Baba, su koydum.
Hı. Biraz daha koy. Onu koyamayız, olmaz. Onu da o da olmaz. Onu...
Ama daha bitmedi ki hazırlığımız. Muzların dilimlenmiş olması süper değil mi?
Ne oldu? Tamam, dök onu. Dök onu içindekileri. Dök. Dök dök dök. Tamam.
Daha içinde kalsın. Şimdi o içindekilerini sen ye.
İçindekileri sen ye. Sonra baba ellerini silecek senin. Ye içindekileri.
Söyle bakalım, tatlı mı? Güzel mi? Çok güzel. Hı.
Lezzetli mi muzlar? Muzlar mı daha lezzetli yoksa ellerin mi?
Biraz konuşma alalım.
Ah, sana bir peçete lazım. Ellerimiz yoğurt oldu.
Ellerine ne oldu?
Şey var ya, Bereket Restoran var.
Anne, silsen ellerini.
Şeyde sizin bıraktığım yerde.
Ellerini mi sileyim?
Oradan bir pakette çorba yaptır.
Ben sana peçete vereyim, sen kendin siler misin?
Hazır çorba yaptır, mercimek. Sıcak.
Bekle.
Evet.
Nerede kaldı bu peçete?
İşte geldi, süper.
Sil ellerini, sil, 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 sil. Sil. Ağzını da sil. Tamam. Ver o peçete. Ha, koy o peçeteyi. Şimdi sen karıştır şu o yoğurdu birazcık. Birazcık yoğurdu karıştırır mısın?
Büyük Eymen, büyük tabağı, büyük kaseyi karıştır.
Tamam. Bir dakika ben.
Ah, yine şu mikrofon. Hiçbir yerde duramıyor.
Tamam, süper. Eymen birazcık koy ki ben görünüyor muyum?
Biraz yardım almak ister misin?
Kasenin içine birazcık koysana şey. Bu yoğurttan koy da baba yesin.
İyice. Eymen bak buna.
Ah, düştü. Neyse, biz işimize dönelim en iyisi.
Bak arabalarını sırala. Arabalarını sırala masanın koy masanın üstüne. Sen biraz yoğurdu karıştırabilir misin? Muz koy.
Hey, Eymen nereye gidiyorsun?
Hadi bir kere bay bay yap. Gel bir kere bay bay yap. Hadi sayalım onları atalım. Mua. Hadi. Mua. Böyle yap, böyle yap, böyle. Bay bay yap, bay bay yap. Baby Shark açacağım sana.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz de. Tamam gel. Görüşürüz, gel. Gel baba Baby Shark açsın. Ha?
Ne yapalım artık olduğu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Eymen'in mutfak maceralarını izlemek isterseniz bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Haftaya mutfakta ne yapsak acaba?